Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda Netsis Pazaryeri Entegrasyonu hakkında bilgi veriyor olacağım. Yardımcı programlar kayıt menüsü altına pazar yeri işlemleri menüsü eklenmiştir. Bu menünün altında marka tanımlamaları için pazar yeri marka tanımları, kategori tanımlaması için kategori tanımları, stoklara ait pazar yerine özgü alanların kaydedileceği stok bilgileri, Netsis'teki ölçü birimleriyle pazar yerindeki ölçü birimlerini eşleştireceğiniz ölçü birimi kayıtları, aktarım işlemini gerçekleştireceğiniz aktarım işlemi ve netsis ile pazar yeri arasındaki ayarları yönettiğiniz pazar yeri parametreleri ekranları bulunmaktadır. Şimdi bu ekranları inceleyelim. Netsis ile pazar yeri entegrasyon tanımlarının yapılabilmesi için öncelikle parametre tanımlarının tamamlanmış olması gerekmektedir. Pazar yeri entegrasyonu ile ilgili ekranlarımız yardımcı programlar kayıt pazar yeri işlemleri menüsü altına eklenmiştir. Netsis ile pazar yeri entegrasyonu sağlamak için gerekli parametreler ekranına bu menü altındaki pazar yeri parametreleri ekranından ulaşabilirsiniz. Öncelikle pazar yeri tarafından alınan kullanıcı adı ve şifre bilgisi form üzerinde yazılmalıdır. Bu bilgilerin doğruluğunu kontrol etmek için ekranın sol altında yer alan kullanıcı bilgilerini doğrula butonu kullanılabilir. Pazar yeri depo kodu alanında pazar yeri stokları için kullanılacak depo bilgisi seçilmelidir. Bu alanda depo kodlarının gelebilmesi için stok parametrelerinde yer alan lokal depo uygulamasının aktif ve depo tanımlamalarınızın yapılmış olması gerekmektedir. Ardından pazar yerinden Netsis'e gelecek olan sipariş, cari kodu, stok kodu, yapılandırma özellik kodu, özellik değer kodu bilgileri için bir önek tanımı yapılır. Örneğin pazar yerinden Netsis'e aktarılacak olan siparişlerin S serisiyle oluşması isteniyorsa sipariş belge seri kodu alanına S değeri yazılmalıdır. Benzer şekilde pazar yerinden Netsis'e gelerek Netsis'te yeni stok kartı oluşturulacak stok kodlarının S T K bir, S T K iki şeklinde otomatik olarak devam etmesi için stok kodu ön ekine S T K değeri yazılabilmektedir.
Stok kayıt esnek yapılandırma menüsü altındaki esnek kodu üretim parametreleri ekranından yapılmış olan bir tanımlamanız mevcutsa ve yapılandırma kodu kullanımınız mevcutsa pazar yeri parametrelerindeki yapılandırma üretim kodu alanında bu tanımlamanız seçilerek oluşturulacak olan yapılandırma kodlarının burada yapılan tanımlamalara göre oluşması sağlanacaktır. Pazar yerinden Netsis'e aktarılacak olan siparişlerin hangi pazar yerinden geldiği, kargo firması, kargo takip numarası ve pazar yeri sipariş numarası bilgilerinin oluşacak olan siparişin üst bilgilerinde yer alan açıklama alanlarına yazılması isteniyorsa ilgili açıklama alanlarının seçimi bu alanlarda yapılabilmektedir. Netsis'ten pazar yerine aktarılacak ürünün fiyat bilgisinin hangi kaynaktan alınacağı veya ürün pazar yerinden Netsis'e aktarılıyor ise ürünün fiyatının Netsis'te hangi alana yazılacağı bilgisi aktarılacak fiyat kaynağı parametresinde yapılacak seçime göre belirlenmektedir. Ayrıca Netsis'ten pazar yerine gönderecek olan stoğun Netsis'te belirlenen fiyatı üzerine ilgili stok kartındaki K D V oranına göre bir K D V tutarı eklenerek K D V dahil edilmiş fiyatın gönderilmesi isteniyorsa stok aktarımında fiyata K D V eklensin parametresinin işaretlenmiş olması gerekmektedir. Aktarılacak fiyat kaynağı alanında satış fiyat bir, satış fiyat iki, satış fiyat üç, satış fiyat dört, pazar yeri stok bilgisi, güncel fiyat listesi, fiyat listesi kodu değerleri bulunmaktadır. Burada görünen parametreler Netsis'te tanımlı parametrelerinize göre değişkenlik gösterebilmektedir. Örneğin Netsis'te stok parametrelerinde yer alan detaylı fiyat listesi parametresi aktif değilse burada fiyat listesi kodu seçeneği görüntülenmiyor olacaktır. Aktarılacak fiyat kaynağı seçenekleri arasında yer alan pazar yeri stok bilgisi seçildiğinde entegrasyon sırasında kullanılacak olan fiyat bilgisinin pazar yeri işlemleri menüsü altına eklenen stok bilgileri ekranında yer alan fiyat alanı olarak belirlenmesi sağlanabilecektir. Netsis'ten pazar yerine aktarılacak ürün barkod bilgisinin hangi kaynaktan alınacağı veya ürün pazar yerinden Netsis'e aktarılıyor ise ürünün barkodunun Netsis'te hangi alana yazılacağı bilgisi aktarılacak barkod kaynağı seçimine göre belirlenmektedir. Bu alanda barkod bir, barkod iki, barkod üç ve stok barkod kayıtları değerleri bulunmaktadır.
Pazar yerinden Netsis'e aktarılacak olan siparişlerde yer alacak olan kargo tutarlarının Netsis'te aktarılacağı ek maliyet alanı da kargo ek maliyet alanında seçilmesi gerekmektedir. Bu alanda ek maliyet bir, ek maliyet iki ve ek maliyet üç alanları görüntülenmektedir. Bu alanda seçilen ek maliyetin satış parametrelerinden de aktif edilmiş olması gerekmektedir. Ayrıca eğer P L S Y kodu veya proje kodu uygulamanız aktif ise pazar yerinden Netsis'e gelecek olan siparişlere atanacak olan sabit bir P L S Y kodu ve proje kodu bilgisi belirlenebilmektedir. Parametreler tanımlandıktan sonra kaydet butonu ile parametrelerimiz kaydedilmeli ve şirket değişikliğiyle tekrar Netsis'e giriş yapılması sağlanmalıdır. Marka, kategori, ürün tanımlamalarının ilk kayıt işlemi eğer Netsis'te pazar yeri işlemleri menüsü altındaki ilgili ekranlardan yapılarak aktarım çalıştırılırsa bu tanımlamalar pazar yerine aktarılmakta. Benzer şekilde pazar yeri üzerinde tanımlanan marka, kategori ve ürün tanımlamaları aktarım işlemi çalıştırıldığında Netsis'e aktarılmaktadır. Pazar yeri işlemleri menüsü altında bulunan pazar yeri marka tanımları ile stoklara atanacak olan marka tanımlamalarının, kategori tanımlamaları ile de stoklara atanacak olan kategori tanımlamalarının yapılması ve mevcut tanımlamaların izlenmesi sağlanabilmektedir. Netsis'ten pazar yerine aktarılacak olan stokların belirlenmesi için pazar yeri işlemleri menüsü altında bulunan stok bilgileri ekranı açılır. Bu ekrandan pazar yerine aktarmak istediğiniz hali hazırda tanımlı stoklarınız için bir kayıt girmeniz gerekmektedir. Stok bilgisi ekranında ilgili stok için stok kartında bulunan bilgiler haricinde pazar yerine özgü tutulan diğer alanların tanımlanması sağlanmaktadır. Tanımlama yapılmak istenen stok kodu seçildikten sonra ilgili stoğun kategori, marka seçimlerinin yapılması gerekmektedir. Ayrıca stoğun pazar yerinde yer alacak açıklama bilgileri de burada belirlenebilmektedir. Ölçü birimi olarak stok kartında tanımlı ölçü birimlerinden seçim yapılması gerekiyor. Yeni kayıt sırasında stok kartı kayıtları ekranında yer alan en, boy ve genişlik değerlerinden hesaplanan desi bilgisi otomatik olarak desi alanına getirilmekte ve kullanıcılarımız isterse bu alanı değiştirebilmektedir.
Parametrelerde tanımlanan barkod kaynağı istenirse stok bazında bu ekran aracılığıyla değiştirilebilmektedir. Parametrelerdeki seçimin geçerli olması için varsayılan değeri seçilmelidir veya kullanılması istenen barkod değeri bu alandan belirlenebilir. Stok eğer dövizli olarak satılacak ise döviz tipi alanına tanımlı döviz tiplerinden biri seçilmesi gerekmektedir. Satış fiyat alanı, parametrelerdeki fiyat kaynağı alanı eğer pazar yeri stok bilgisi seçilmişse aktif olarak gelmekte ve stoğun fiyatının buraya yazılan fiyat olarak belirlenmesi sağlanmaktadır. Parametrelerde farklı bir fiyat kaynağı seçili ise bu alan pasif olarak gelmekte ve parametrede belirtilen alana göre bulunan fiyat bilgisi bilgi amaçlı olarak kullanıcıya gösterilmektedir. Ayrıca rapor amaçlı olarak alış fiyatı bilgisi de form üzerinden tanımlanabilmektedir. Eğer stokta herhangi bir indirim uygulanacaksa indirim bilgisi alanında bu seçimin yapılması gerekmektedir. Ayrıca ürün açıklaması olarak pazar yerinde gösterilecek olan detaylı ürün açıklamasının formatlanarak istenirse resim eklenerek yapılması sağlanabilmektedir. Ayrıca Netsis'teki stok kartında seçilen ölçü biriminin pazar yerine aktarılacak olan birim açıklamasının da belirlenebilmesi için ölçü birim kayıtları ekranından bir eşleştirme yapmanız gerekmektedir. Bu şekilde tanımlamalar tamamlandıktan sonra aktarım işlemiyle tanımlamaların ve güncellemelerin pazar yerine aktarılması ve pazar yerinde yapılan yeni tanımlamaların Netsis'e alınması sağlanmaktadır. Bu ekrandan aktarım işlemi sekmeler üzerinden adım adım ilerlemektedir. Aktarım işlemi marka, kategori, ürün, sipariş aktarımı sırasında gerçekleşmektedir. Eğer yapılandırma kodu uygulaması aktif ise sipariş aktarımından önce özellik tanımlamalarının, özellik değerlerinin ve yapılandırma kodlarının da aktarımı gerçekleştirilmektedir. Form üzerindeki gönder butonu ile her bir sekmedeki aktarım işlemi başlatılabilmektedir. İlgili aktarım işlemi tamamlandığında aktarım tipi kolonunda giden yeni kayıt olarak görünen satırlar ile tanımı netsis üzerinde yapılan ve pazar yerine aktarılan kayıtları, giden güncelleme olarak görünen satırlar ilgili kayıt üzerinde yapılan güncelleme sonrası pazar yerinde güncellenecek olan kayıtları, gelen yeni kayıt ise ilk tanımı pazar yeri üzerinde yapılan ve aktarım sırasında Netsis'e alınan kayıtları göstermektedir.
Gönder al işlemi ile başlamadan önce ekranda giden yeni kayıt ve giden güncelleme tipli kayıtlar görüntülenmektedir. Gönder al ile aktarım başlatıldığında eğer netsis'e pazar yerinden gelen yeni bir kayıt mevcutsa form üzerine gelen yeni kayıt tipli satırlarda ekleniyor olacaktır. Gönder al işlemi çalıştırıldığında aktarımın başarılı olup olmadığını durum kolonundan izlenebilir. Eğer işlem durumu başarısız ise buradaki başarısız ifadesine tıkladığınızda bunun başarısız olma sebebine dair bir detaylı bilgiye ulaşıyor olabileceksiniz. Herhangi bir kayıt işlemi için aktarım işlemi tamamlandıktan sonra bu kayıt ile ilgili güncelleme işlemlerinin artık pazar yeri ekranları üzerinden değil, netsis ekranları üzerinden yapılması gerekmektedir. Stoklar sekmesinde aktarım işlemi yapılırken ilgili stoğun parametrelerde belirtilen depodaki bakiyesi depo bakiye kolonunda görüntülenmektedir. Ayrıca sipariş miktarı kolonunda Netsis'te ilgili depoda kayıtlı irsaliye veya faturaya çevrilmemiş sipariş miktarları ile pazar yerinden henüz Netsis'e aktarılmamış sipariş miktarları toplamı görüntülenmektedir. Aktarılacak miktar kolonu otomatik olarak depo bakiyesi eksi sipariş miktarı formülü ile hesaplanmakta ve pazar yerindeki ilgili ürünün bakiyesi aktarılacak miktar alanında yazan değer olarak güncellenmektedir. Siparişler sekmesine geçildiğinde pazar yerinden gelecek olan yeni siparişler görüntülenmektedir. Burada ayrıca önceden sipariş bilgisi Netsis'e alınmış ve e-fatura veya e-arşive dönüştürülmüş olan siparişlerin e-belge detayı P D F formatında pazar yerine aktarılmaktadır. Pazar yerinden Netsis'e aktarılan siparişler Netsis'teki ilgili ekranlar aracılığı ile irsaliye veya faturaya dönüştürülerek sipariş süreci tamamlanabilmektedir. Yapılan bu geliştirmeler ile pazar yeri süreçlerinizi daha hızlı ve kolay gerçekleştirebileceksiniz.